Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol baba.
Canım ya çok üzüldüm. Geçmiş olsun Sıraç.
Sağ ol Pelin. Arkadaşın savcıya ifade verirken yanımızdaydı. Sizleri de yorduk.
Yo rica ederim ne demek.
Dosyalarınızı, tutanaklarınızı aldım. Artık özgürsünüz.
Ya Berat?
Onun davası biraz sürecek gibi. Şimdi birazdan gidip konuşacağım. Ben sizi bilgilendiririm. Hadi siz eve gidip biraz dinlenin ha.
Sağ olun. Hadi gidelim.
Rica ederim.
Sıraç, evlat Berat'ı sen daha iyi tanıyorsun. Senin de bilmediğin bir işler olabilir mi?
Abi Berat benim çocukluk arkadaşım. Ben kendimden şüphe ederim, Berat'tan asla etmem.
Anlıyorum. Zeliha kızım, senin bildiğin bir şeyler var mı?
Yok Nazım baba.
Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun geçin şöyle oturun.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldin avukat.
Hoş bulduk.
Deniz Bey, Berat'ın durumuyla ilgili bir gelişme var mı?
Var. Komik bir yanlış anlaşılma olayı olmuş.
Nasıl komik?
Berat'ın annesi iki gün önce karakola gitmiş. Oğlunun örgüte karışıp dağa çıkmış olabileceğinden şüphelenerek ifade vermiş. E polis de bu ifadeyi ihbar olarak kabul edip yer tespiti için harekete geçmiş hemen. Sonrası da malum işte.
Ya ne zaman çıkar peki?
Bir aksilik olmazsa birkaç gün içinde çıkar, merak etmeyin.
Neyse, hiç olmazsa içimiz rahatladı.
Sağ ol Deniz.
Ne demek, rica ederim.